Değerli izleyiciler, bugün sizlerle İzolya Zeytinyağı Fabrikası'nda zeytinyağında asit ölçümünün nasıl yapıldığını görüntüleyeceğiz. İlk olarak on gram zeytinyağı tartıyoruz. Daha sonra zeytinyağının üzerine otuz mililitre alkol eter koyuyoruz. Ardından özel hazırlanmış solüsyonla titrasyon işlemine başlıyoruz. Solüsyon zeytinyağı alkol eter karışımına nüfuz ettikçe rengi değişmeye başlayacaktır. Karışımın rengi pembeye döndüğünde okuduğumuz değer zeytinyağının oleik asit cinsinden serbest yağ asitliğini verir. Buradaki numunemizin asitlik değeri yüzde sıfır nokta üçtür. yüzde sıfır sekizin altında olduğu için natürel sızma zeytinyağı özelliği taşımaktadır.